Aylarca devam eden panayır ve yardım sergilerinin amacından saparak ticaretin dengesini bozduğuna işaret eden TESK Genel Başkanı Bendevi Palandöken, panayır ve yardım sergilerinde amacına uygun ürünlerin satılması sağlanmalı. Korsan ürünler ya da elektronik aletler gibi sonradan bakım gerektiren ürünlerin satışı bölgede temel hizmet veren esnafla çatışmaya neden olmaktadır dedi.
Bölge esnafının en büyük sorunu bilindiği üzere panayırlar, aynı şekilde o bölgede yapılan kermesler, özellikle başka şehirlerden gelip orada sadece günübirlik birkaç günlük yaptıkları ticaretle ilgili hangi memlekette ne şekilde kayıtlar olduğu, kayıt dışılığa yönlendirebilecek uygulamalar. Bunların evvela o bölgedeki esnaf ve zanaatkarın meslek odalarından müsaade alınmalı. Aynı şekilde panayırdaki amacına uygun ürünlerin satılması, korsan veya işte elektronik aletler gibi bakımı sonradan yapılabilecek ürünlerin oradaki temel hizmet veren esnafla karşı karşıya geliniyor. Dolayısıyla büyük de bir rant elde ediliyor. Bunun için bu tür uygulamalar oradaki meslek odalarıyla, aynı şekilde ticaret odalarıyla koordineli bir şekilde belirli gün içerisinde oradaki yerel esnafın veyahut oradaki kermes yapacak kurumların o bölgenin insanlarının ve ekonomisine katkı koyacak.